Zaten süpürüyorsun sürekli.
Hı hı. Çap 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 yaparım ben böyle.
Aynen. Sana bir süpürge alırız.
Çünkü artık ben istiyorum ki her kesimin bir süper kahramanı olsun.
Backstory'e hoş geldiniz. Yıldız içeriğimiz Biz Sizi Ararız da. Bu hafta ben işverenim. Ne iş vereceğimi ben de bilmiyorum ama konsepti sizler iyi biliyorsunuz. Burada bir iş kartımız var. Ben de oradan öğreneceğim. Bir tane çekiyoruz. Ortam kartımız var. Her iş başvurusuna gelenin bir tane ayrı ortamı olacak. Burada özelliklerimiz var. Bir de Yemek Sepeti'nin joker kartları var. Yemek Sepeti kartları var. Bu şekilde ben işveren olarak yavaş yavaş görüşmelere başlayacağım. Gönderin, gönderin gelsin arkadaşımız.
Merhabalar, merhabalar, merhabalar Erman Bey.
Merhabalar. Erman Yaşar.
Çok memnun oldum Erman Yaşar.
Ben de memnun oldum.
Yaşar Holding'in siz sahibisiniz. Aynı zamanda iş mülakatına da giriyorsunuz.
Sahibi, kurucusu, aynı zamanda CEO'su ve beyin takımının başıyım.
İnsan kaynakları. Çok tebrik ederim gerçekten.
İnsan kaynaklarına tam ben bakmıyorum ama onların kendi kaynakları var adı üstünde. Genel olarak her şeyim şirketin.
Anladım. Nasıl vakit buluyorsunuz bu hayata? Bu inanılmaz dolu bir hayat.
Dolu dolu yaşıyorum, evet.
Evet.
Ama şu an konumuz tam bu değil.
Çok özür dilerim. Ben özel alanınıza girdiysem.
Öncelikle ben yani girebilirsin, çıkabilirsin ama ben o konularda biraz ketumum.
Tamam, kusura bakmayın. Ben de ketum moduna geçeyim o zaman.
Bakacağız. Şimdi seni holdingimiz bizim çok gelişmekte.
Evet.
Öncelikle onu söyleyeyim.
Evet.
Yani son 7 senedeki büyüme rakamlarımız acayip bir noktaya gitti.
Ben o yüzden geldim.
Evet.
Dedim birlikte büyürüz belki. Ben bir katkı sağlarım.
Kesinlikle ben yani şahsen seninle birlikte büyümek isterim. Bu nedenle buraya getirttim seni. Ve
Abone ol.
78 kişiyle bizzat telefonda ön görüşme yaptım. Telefonda görüştüğün isim bendim.
Evet, evet.
Normalde buna demin söylediğim gibi kaynaklarımız var insan. Onlar bakıyor. Bu süreci tamamen kendim yönettim. O derece önemli benim için. Fakat şimdi sen diyorsun ki Yaşar Holding aldı başını gitti. Büyüme rakamları müthiş.
Evet.
Peki biz burada ne iş yapacağız?
Ne iş yapacağız?
Ne iş yapacağız sorusunun cevabını sana veriyorum. Süper kahraman arıyoruz.
Peki, çok güzel bir arayış gerçekten.
Şimdi bana dediler ki bu çocuğun acayip özellikleri var. Bu çocuğun manyak özellikleri var.
Evet.
Ben de dedim ki madem süper kahraman arıyoruz, o zaman ilk onunla görüşeyim. Manyak özellikleri olduğu için. Bu manyak özelliklerinden bana biraz bahsetmeni isteyeceğim ama sıradan bir süper kahraman da aramıyoruz.
Nasıl bir süper kahraman arıyorsunuz?
Nasıl bir süper kahraman arıyoruz biliyor musun? Cyberpunk.
Cyberpunk bir süper kahraman mı arıyorsunuz?
Evet.
Erman Bey, siz ne aradığınızın farkındasınız ve ne bulduğunuzu da birazdan fark edeceksiniz diyorum ben size. Neden biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Cyberpunk benim özel ilgi alanım Erman Bey. Gerçekten
Ünlü müsün Cyberpunk dünyasında?
Cyberpunk dünyasında çok ünlüyüm.
O zaman çok sıkıntı yaşayacağız. Çünkü az ünlü Cyberpunk süper kahramanları.
Az ünlü lazım. Benim yalnız A gezer olarak da yani dışarıdaki transhümanist tarafımı geride bıraktığım zaman network anlamında da ben efendim ben roboseksüelim. Şimdi dolayısıyla benim öyle bir camiada bilinir bir tarafım da var. Ben beyaz tavşan olarak bilinirim. Transhümanist tarafımda.
Takip ediliyor musunuz?
Takip edilirim işte. <laughs> Kesinlikle çok ciddi bir roboseksüel olduğum için de insanlar bana ilgi duyar. A gezer tarafımda öyle değil. A gezer tarafında benim adım Cemil. Cemil olarak ben A Gezer dünyasında varlığımı sürdürmekteyim efendim. O yüzden herhangi bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Tam aradığınız kahraman benim. Sizin ne gibi konularda bir ihtiyacınız var süper kahramanlığa?
Trap albümü yaptırmam gerekiyor.
Kime?
Bana, size.
Ha, bana trap albümü yaptırmamız lazım.
Tabii doğrudan.
Tamam.
Süper kahraman olarak, Cyberpunk süper kahraman olarak bir trap albümü yapmanız gerekiyor.
Evet. Tamam. Ben trap albümü yapmayı denerim.
Roboseksüel yapınız buna uygun.
Ses modülasyonunu gerekirse değiştiririm ben buradan. Bir entegrasyonla belki çözebilirim de biz trap albümüyle çocukların hayatlarını kurtarıp bir süper kahramanlık mı inşa edeceğiz? Onu tam çözemedim sadece.
Ben de onu şu anda çözemedim. Bana bir 10-15 saniye kadar verirseniz.
Evet.
Tabii. Şimdi şöyle. Biliyorsunuz.
Evet.
Buradan diss atmak gibi falan olmasın. Ondan sonra karşımıza da almayan büyük bir kuruluş ama bu DC'nin, Marvel'ın falan süper kahraman filmlerini görüyorsunuz.
Estağfurullah. Olsun.
Sürekli aynı şeyler oluyor.
Aman Erman Bey.
Sürekli aynı şeyler.
Aynı şeyler oluyor.
İlk 40-45 dakika işler boka sarıyor.
Hah, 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 hah.
Ondan sonra işte Superman oradan uçuyor, o oradan kaçıyor falan filan. Ben böyle bir süper kahraman istemiyorum.
Çok iyi.
Zayıflıklarıyla, başarısızlıklarıyla, az ünlülüğüyle, roboseksüelliğiyle böyle bir süper kahraman istiyorum.
Halkın içinden bir süper kahraman istiyorsunuz siz.
Evet. Ve o süper kahraman işte çoluğa çocuğa daha rahat ulaşabilir. Trap de şu anda geçer akçe. O yüzden trap albümü. Yoksa Türk sanat müziği yaptırırım ben sana. Sende öyle bir tip var. <laughs> Sende öyle bir tip var. Çok güzel, çok güzel şey okursun sen.
Doğru, doğru.
Kapat gözlerini, kimse görmesin. Yalnız benim için bak yeşil yeşil ama satmıyor.
Satmıyor, satmıyor. Yani 2022'de satmıyor, Cyberpunk döneminde hiç satmıyor zaten.
2022'de satmıyor. Evet.
Siz bu süper kahramanlık olgusunu bir holdinginizin maskotu gibi mi düşünüyorsunuz bir yandan?
Benim obsesif yanımdır açıkçası. Ben çok küçük yaşlardan beri süper kahraman olmak istedim.
Evet. Tamam. Evet.
Olamadım ama en azından parayı bulduktan sonra bunu holdingimde yaşatmak istiyorum.
Çok iyi. Peki siz bu holdinginizde yaşatmak istediğiniz arzuyu benim süper kahramanlarım biliyorsunuz bir origin story ihtiyacı doğar, bir backstory ihtiyacı doğar.
Doğa.
Bu ihtiyacın içerisinde ben sizin çocuğunuz olayım mı? Böyle patron çocuğu gibi ben hani işte Erman babam benim var falan deyip öyle insanlara bir yargı dağıtma gibi ya da bir trap albümü yapılacaksa Erman abi gibi takılayım mı?
Benim çocuğum olmak. Benim çocuğum olmak.
Baba.
İddialı baba.
Yani gibi.
Evet.
Olabilir, neden olmasın?
Olabilir değil mi?
Olabilir. Bunu güzel bir senaristle, güzel bir senaryoda yedirmeliyiz ama. Yani çünkü senin benim tak diye çocuğun olman biraz şey olabilir.
Biraz karşı yani neredeydi bu adam ya da ben belki sizin gelirinizi şey yapıyormuşum gibi, istiyormuşum gibi olabilir.
Yok, biz zaten son derece şeffaf bir kuruluş olduğumuz için onlar belli.
Evet, evet.
Kim kimin çocuğu, kim kimi falan bunlar herkes bunları biliyor. Bunlara hakim ama sen yine de eğer böyle bir şey, ben daha kendimi rahat hissederim, patron çocuğu formatıyla daha rahat bir süper kahraman olurum diyorsan ben senin kafanı sevdim.
Evet.
Seni ben şey yaptım yani.
Çok teşekkür ederim ama çünkü benden size çok güzel bir sertifikalı evlat olur. Hani beni alırsanız hiç üzülmezsiniz. Ben her türlü sizin böyle evlatlığınızı gerçekleştiririm. Süper kahramanınızı yaparım. Trap albümünüzü de yaparım. Roboseksüellikte de artık bakacağız ona.
Harika. Sadece iki kişi alacağız bu pozisyona.
Çok iyi.
O isimlerden biri sen olabilirsin. Seni bayağı sevdim. Teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Arkadaşlarımız.
Erman Bey diyorum artık. Olursa Erman Baba.
Hadi baba de, baba de. Ondan sonra sağ ol evladım.
Çok teşekkür ederim Erman Baba. Çok sağ olun.
Canımsın.
Çok teşekkür.
Bırak sen onları kaynaklara.
Tamam, ben bunları kaynaklarım.
Ben gerekli kaynaklara ulaşırım. Arayacağım ben seni.
Büyüksün baba. Görüşürüz.
Eyvallah, görüşmek üzere.
Eyvallah.
Buyurun.
Merhabalar. Tabii. Bunlar var.
Gerçek bir süper kahraman.
Bunlar var. Bunlar var.
Nasıl yaptın?
Çalıştım ya şimdi hep filmlerde işte kanda vardır, aman genlerini değiştirmişlerdir, mutasyon falan, öyle değil o işler.
Numarası ne?
Eşek gibi çalıştım. Puflamaya çalıştım.
Etkileyici bir giriş.
Memnunum. Soykan ben bu arada.
Artık Soykan değil.
Ne?
Ha işte ona bakacağız. Örümcek mi olacaksın? Bit mi olacaksın? Ne olacaksan ona göre bir şey bulacağız.
Uçan Kürt. Çünkü artık ben istiyorum ki her kesimin bir süper kahraman olsun. <laughs> Kaptan Amerika var. İşte Barbaros bir şeyler, herkesin var. Uçan Kürt. Hollandalı var uçan.
Var, var. Ama biz doğrudan bir süper kahraman aramıyoruz.
Nasıl arıyorsunuz?
Quidditch turnuvasında mücadele edebilecek bir süper kahraman arıyoruz ki bu da Harry Potter evrenine gitmemizi gerektiriyor.
Ha. Harika. Evet.
O yüzden Uçan Kürt bende çalışmaz.
Şöyle Harry Potter evreninde İngiliz var.
Hı hı.
Amerikalı var.
İrlandalı var.
İrlandalı var.
Galli var.
Britanya'nın neredeyse tamamı var. Hepsi heteroseksüel. Bu konuda muhteşem bir özen gösteriyor Rowling. Ama ne yok? O evrenin sadece %1'i Britanya'nın dışında. Ben o evrende artık Kürtler de olsun istiyorum. Ben o evrende Almanlar da olsun istiyorum. Ben o evrende işte Brezilyalılar da olsun istiyorum. O yüzden kendimi bu şekilde size pazarlayabilirim.
Boyun kaç?
1.90.
Enin
50.
50 var, evet.
50 var.
Kilo?
94.
Çam yarması arıyoruz biz.
Daha ne?
Karşılıyorsun.
Karşılıyorum. Üstüne bir de hemen belirdim.
Karşılıyorsun. Masada da belirdin.
Sadece şey konusunda emin değilim. Yani ben diyelim ki Quidditch turnuvasına ben katılacağım değil mi? Bir şekilde takımın içinde olacağım. Tutuculuğu o Quidditch'i Snitch'i yakalayan olamam gibi geliyor. Ben de o Harry Potter'ı kaleye geçerim diye düşündüm.
Harry'i kullanıyoruz abi.
Bat da var. Çam yarmasını o yüzden arıyorsunuz. Şöyle bir sıkıntım olabilir benim. Fiyatım uygun değil. Yani benim 2 senelik sözleşmem 4000 şeyden falan başlıyor. Harry Potter parası. <laughs> Galon neydi onun adı?
<laughs> Para bizim için hiç problem değil. Bir önceki arkadaşa da söyledim.
Ha onu tamam.
Biz şu anda son 7-8 senede rakamları uçmuş bir holdingiz.
Hı hı hı.
O yüzden ben bu proje için her türlü parayı harcarım. O sıkıntı değil.
Harika.
Sadece
Harika.
Quidditch turnuvasını kazandırabilecek etkileyici bir ikinci süper kahramana ihtiyacım var.
Hı hı.
Yani Harry zaten işin %70'ini yapıyor.
Hı. Harry'e ben destek atacağım değil mi?
Sen Harry'nin pis işlerini yapacaksın bir nevi.
Şimdi Erman Bey, Harry, şimdi ben artık kendime Hogwarts'ta kabul ediyorum zaten.
Tamam. Kabul et.
Mektup gelir diye düşünüyorum. Şimdi Harry bizim için çok fazla şeyi temsil ediyor. O sadece bir büyücü değil, o sadece bir snitch yakalayıcısı değil. Onunla beraber biz bu okulda bambaşka şeyler başarmak, yeni bir yola, bir rotaya ulaşmak istiyoruz. Harry bizim için bir fikir. Ve bende ne var o Quidditch takımına katabileceğim çam yarması kaleciliğim dışında? Aklım var. Fikirler kurşun geçirmez. Harry ile beraber ben bu takımı yükseklere aklımla, taktik bilgimle, zekamla taşıyabileceğimi düşünüyorum. Sadece beni iri bir uçan Kürt gibi düşünmeyin yani.
Sen yenilikçi bir çocuksun her şeyden önce. Harry biraz antika. Harry biraz antika. Bunu söylemek lazım. Çünkü artık yani ilk kitap yazılalı 25 sene falan oldu. Harry de zaten 40 yaşına geldi.
Benim amacım
Ben senle bu antika Quidditch zihniyetini de kırmak istiyorum.
bir şekilde onu mezun edelim. Yeni dönemde takımda abiliği ben yapayım.
Evet.
Aşağıdan gelen çocukları ben yetiştireyim.
Bir de yani bu Harry, Ron falan hepsi çok böyle şamata üzerinden giden adamlar. Yani ay kaldırmaz.
Quidditch, Quidditch makaraya gelecek bir şey değil.
Kaldırmaz.
Aynı kafada olmamıza çok sevindim.
Ben de çok sevindim.
Telefon mu bekleyeyim, mektup mu, nasıl yapalım?
Biz genelde biliyorsun karga marga kullanıyoruz.
Evet, evet.
Onlar uçarak, sıçarak falan getiriyorlar.
Hı hı, hı.
O şekilde ben sana ulaşırım.
Tamam, Fikirtepe'deyim ben.
Fikirtepe'desin. Neresinde? Taksi durağı var.
Ay arkadaki o yeni yapılanlardayım.
Ha, bizim Çınar'ın semti.
Evet, evet. Kuzguncu'ya yakında bir an.
Orada büyüdük biz de Çınar'la.
Tamam.
Yıllarca takıldık.
Şeyi yaparsınız en kötü hani öyle mi?
Acıbadem'e geçti sonra. Tabii.
Ne zaman?
Kız arkadaşıyla taşındı.
Bak haberim yok benim.
Hı hı.
Numarasını falan mı değiştirdi?
Yani ulaşılamıyor zaten. Arayınca genelde kız arkadaşına ulaşır.
Tamam, okey.
Evet.
O zaman hani en kötü lobiye mobiye bırakılır alırım ben mektup.
Tamam. Çınar zaten ortak arkadaşımız. En kötü aynen.
Evet, en kötü de WhatsApp grubumuz var.
Aynen.
Tamam, çok memnun oldum.
Tamam. Ben de çok memnun oldum.
İyi bakın kendinize.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, sağ olun.
Buyurun gelin.
Merhabalar.
Merhabalar Erman.
Mete, ben de memnun oldum.
Hangi Mete? Pro Mete. <laughs> Ben böyle şey yaparım biliyorum.
<laughs> Metaverse.
O da olur.
Ha?
O da çalışır.
Fena değil.
Bundan önceki iş görüşmelerinde çok ciddi olduğum söylendi.
Hı hı.
Böyle bir, çünkü biz izlettiriyoruz buradan kameradan. Benim kurmaylarım da izliyor iş görüşmelerini.
Hı hı.
Dediler ki Erman Bey çok ciddisiniz, çok ciddisiniz. İnsanlar karşınızda geriliyor. Gerçi sen enteresan da bir aplikasyonla gelmişsin.
Ben kıracağım inşallah onu.
Ne?
Aynen. <laughs> Ben 2022 Türkiye'sinde yaşadığım için ben fakirden alıp zengine dağıttığım bir sistemim var benim. Ben zaten halkın süper kahramanı sayılırım.
Hulk falan, süper kahraman gönder.
Hep oralara küçük göndermeler yapıyorum.
Aynen.
Evet.
Tabii biz süper kahraman arıyoruz. Bunu ben diğer arkadaşlara da anlattım.
Hı hı.
Çünkü ben 2-3 yaşındayken falan hep böyle işte Hulk olmak isterdim.
Hı hı.
Ne bileyim Süperman olmak isterdim. Örümcek adam falan. Bizi ne örümcek ısırdı, ne işte radyasyona tabi tutulduk falan.
Çok zor. Çok zor.
Dümdüz büyüdüm ben ondan sonra.
Evet.
O yüzden olamadım.
Erman Bey.
Holdingimde parayı da bulduktan sonra bu şeyi yaşatmak istiyorum. Şimdi sen de özellikle üstündeki yeşille beraber tipin de böyle şey, senden böyle kendi halkımızı yaratabiliriz sanki.
Hı hı. Teşekkür ederim. Umarım. Yani şimdi siz bahsettiniz biraz geçmişinizde büyük zorluklar yaşamışsınız. Hani bir türlü olmamış, radyasyona maruz kalamamışsınız, örümcek ısırmamış falan filan. Biz de zor büyüdük. Biz de zor büyüdük. Annem beni çadırda büyüttü Erman Bey. Yani bir göz bir çadırımız vardı.
Renkli gözlü müydü biliyorum.
<laughs> Bir göz bir çadırımız var. Kırmızı bir çadır. Biz sokağa işerdik sıçardık. Yanlış anlamayın yani zor bir şeyden geçtik. O yüzden ben elimden geldiğince
Ben de renkli gözlüyümdür, oradan anlayabiliyorum.
müthiş müthiş zaten evet.
Estağfurullah. Yalnız biz standart bir süper kahraman aramıyoruz. Bunu diğer arkadaşlara da söyledim.
Hı hı. Tamam.
Fantastik dizi setinde oynayacaksınız.
Fantastik dizi setinde.
Evet. Ya zaten birbirine aslında yani evet, süper kahramanlar genelde zaten fantastik işler yapıyorlar biliyorsun.
Süper şahane. Hı hı. Olur ama dediğim gibi yani benim öyle işte biraz önce siz de bahsettiniz. Benim hiç öyle özelliğim yok. Ben bir dönem çalıştım. İşte efendime söyleyeyim ağ atabiliyor muyum? Bir ateş çıkartabiliyor muyum bir şey falan.
Çıkartabiliyor musun?
İspirto var mı?
İspirto kullanırız.
İspirto varsa ben ateş bir şekilde üflerim. Çünkü bir arkadaşım vardı Okan diye. Onunla çok çalıştık biz bunu. O böyle deodorantla yapıyor ama ben onun ispirtolusunu mahallede çünkü küçük çocukları eğlendirmek için zamanında çok yaptım.
Biz bu fantastik dizi işini Adanalı'yla başladık. <laughs>
Oktay Kaynarca'yla.
Sevgili Oktay Kaynarca orada çok fantastik şeyler yaptı.
Hı hı.
Serenay Sarıkaya'nın da ilk dizisidir.
Onun kızı olması büyük
Evet, ilk dizisidir. O da yeterince fantastik bir durumdu.
Hı hı. Hı hı.
Ama yani artık yerel tatlardan biraz uzaklaşmak istiyorum. Yani Adanalı çok tutan bir konsept oldu bizim için.
Hı hı.
Ama buradaki süper kahramanım böyle tam bir şehirle özdeşleşsin istemiyorum. Öyle bir durumumuz var.
Anladım.
Game of Thrones ben hiç izlemedim ama çok duydum. Orada bu soğuklar işte kar, kış, kıyamet geliyor diyorlar.
Yamyamlar var.
Yamyamlar var. <laughs> Birbirini yiyen bir sürü insan falan filan. Ben diyorum ki yenilikçi bir soluk getirelim.
Getir.
Erman Bey, ben biraz spor da severim.
Benim pek alakam yok ama.
Belli zaten hiç sporla ilgileniyor gibi değilsiniz.
Yok yani sporla ilgilenmiyorum ama yani bir şey yarattım farkındaysan.
Hı hı. İnanılmaz zaten bütün dekorasyonlar başladı.
Bir sanayi devi yarattım. Şimdi de bu sanayi devinin imkanlarıyla çocukluk hayallerimi gerçekleştirmek istiyorum.
İşte ben de zaten dedim ya hani bir göz bir çadırımız vardı. Küçük bir 37 ekran televizyonumuz vardı, LCD. Annem onu çadırın üstüne bağlamıştı. Biz orada küçükken çok curling maçları izledik. Ben Kanada'nın büyük hayranıyım. O buzun üzerinde sol Kanada.
Hangi Kanada'nın? Kanada buz hokeyi takımının.
<laughs> Kanada buz hokeyi takımının o soldan atan bir şeyi vardı.
Anladım. Çünkü Kanada bazı turnuvalara anonim katıldı.
Evet, evet. Ben evet.
O yüzden dedim hangi Kanada'nın diye.
2008'de bilinmez.
Tabii. Aynen.
O şeyin takım kaptanı kim olduğu bilinmez falan.
Aynen.
Öyle bir durum vardır. Ben diyorum ki işte bu ateş üfleyelim, buzlar olsun falan filan, böyle bir fantastik evrende ben bir şekilde süper bir kahraman olabileceğimi düşünüyorum.
Curling oynatalım o zaman sana. Şöyle yapalım.
Oynarım.
Tabii. Biliyorsun zaten süpürüyorsun sürekli.
Hı hı. Çap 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 yaparım ben böyle.
Aynen. Sana bir süpürge alırız.
Hı hı.
Sana bir süpürge alırız.
Hı hı.
Ondan sonra fantastik mi?
Benim bir arkadaşımla görüştüm sabah. O da bir iş görüşmesinden çıkmış.
Çınar mı?
<laughs> Yok, Soykan olması lazım.
Ha.
Ben Harry Potter evrenine gideceğim, bir süpürge lazım bana demişti. Ben onunla konuşurum. En kötü birlikte alırız birer süpürge.
En kötü yani en kötü onu çekeriz. Ondan sonra onun süpürgesiyle sen de o binecek, sen şey yapacaksın.
Olur. Nimbus 2000. Süper şahane. Ben yaparım. Kullanılmış süpürge zaten.
Prodüksiyon maliyeti de düşer.
Amaç burada zaten küçük işlerle büyük işlere imza atmak. Küçük hareketlerle.
Dövmeleriniz bunlar mı yoksa daha fazla var mı?
Sorun mu? Ya işte şurada görünmeyen bir tane var.
Hayır şimdi sen süper kahramansın ya burada falan yani süper kahramana ters düşecek bir dövmen varsa sıkıntı yaratır bizde.
Hı hı. Ha, işte o gözükmüyor. Bir tane var gibi ama o gözükmüyor.
Ya o zaman seni tamamen böyle bir
Ben Satürn'den geldiğime insanları inandırsam, Krypton gibi.
anladım. O Satürn mü?
Satürn.
Son yıllarda gördüğüm en kötü Satürn ama neyse.
Evet. <laughs>
Tamam en kötü seni böyle tamamen saran bir şeyle çıkartırız.
Lateks giydirsek.
Ama bu yeşili tut kafanda.
Yeşili tutayım onu, en kötü zaten şopla mopla bir şeyler yerleştirmemiz gerekirse onu yaparız. Ben lateks artı yeşille geliyorum o zaman.
Bitti bu iş. Arayacağız seni.
Çok teşekkür ediyorum ya, müthiş geçti.
Ben teşekkür ederim. Harika.
İyi günler. Kendinize iyi bakın.
Onları kaynaklarımızda.
İK'ya bırakıyorum.
Evet kaynaklarımızda.
Tamamdır, teşekkürler.
Hatta şunu da bırakabilirsiniz.
Bunu da bırakayım hatta. Sağ olun.
Buyurun gelin.
Merhabalar.
Merhabalar Erman Yaşar.
Okan ben de çok memnun oldum.
Yaşar Holding'in her şeyi diyeyim. Şimdi teker teker sayıyorum zamandan gidiyor.
Her şey. Tabii. Devi diyebiliriz sizin için.
Her şeyim evet. Süper kahraman arıyorum.
Tabii.
Daha önceki arkada orada çünkü yüzlerce kişilik sıra var. Belki çıkanlar girenler konuşma yapıyorsunuzdur falan.
Birkaç tanesiyle konuşma şansım oldu benim de.
Ben işte çocukluğumdan beri bu süper kahraman olayı bende bir zaaf. Bende bir zaaf.
Parayı bulunca dedim ki çocukluğumda ben olamadım süper kahraman. En azından bu maddi kaynaklarımı bir süper kahramanlığa şey yapayım.
Olabilirim.
Ne gibi özelliklerim var?
Valla Erman Bey, ben gerçekten sizinle aynı şeyi paylaşıyorum. Ben de gerçek çocukluğumdan beri. Daha minnacık çocuktum ben, dedim ki ya bir süper kahraman olsam. Hatta hatırlar mısınız? Power Rangers vardı. Mavisinden yeşiline, pembesinden siyahına, beyazına kadar.
Hatırlamaz mıyım? Hatırlamaz mıyım? Amerika'nın ilk süper kahramanı.
Aynen onlar. Ben lisedeyim, hiç unutmam. Böyle kendimi kasıyorum. Diyorum ki ben de Power Rangers, bir anda Power Rangers olabilirim falan. Olacak mıyım, olmayacak mıyım? Denedim, denedim, denedim. Babam dedi ki oğlum dedi, eğer dedi böyle şeylerle ilgileneceksen dedi, ben seni dedi okulda alırım, gider tornacıya veririm dedi. Lanet olsun dedim. O yüzden lise terk. Böyle bir problemim var. Ama onun dışında çalıştım, çabaladım. Gördüğünüz gibi hiç öyle şapkalı, puflamalı falan şovlarla değil. Tamamıyla kendim güvenle geldim buraya.
NATO toplantısını basacak bir süper kahramana ihtiyacım var. Sen lise terk olduğun için senin NATO toplantısını almazlar. Orada bir sıkıntı yaşayacağız.
Ama Erman Bey,
Buraya gelen herkes çok tahsilliydi.
atladığınız bir şey var.
3-4 dil konuştu adamlar. Tak tak tak. Atladım.
Tahsil cehaleti alır.
Eşeklik baki kalır.
Ben nasıl bir insanım?
Nasıl bir insansın?
Tatlı.
Tatlı dille yoksa diyorsun NATO toplantısını.
Ben tabii canım, ben rica edeceğim ya. İnsan gibi rica ettiğimiz zaman kim diyecek ki hayır sen giremezsin. Bir de bilirsiniz bir merdiven triği vardır. Baktım tatlı dilimle giremiyorum. O zaman gümüş merdivenimle de girebilirim. Nasıl ki gümüş sörfçü var, benim de merdivenim var. Her istediğim yere girebildiğim. Doğal olarak NATO toplantısı aslında tam benim isteyeceğim alan süper kahraman olarak.
Şimdi NATO toplantısını basacağız ama NATO toplantısını bastıktan sonra oradan çıkabilmemiz için 40 saniyemiz olacak. Ve o 40 saniyede NATO toplantısı basıldığı için tüm NATO binasına gaz verilecek. Bu nedenle senin o gazdan etkilenmemen adına 40-45 saniye civarında nefesini tutabiliyor olman lazım.
Tutabilmem lazım.
Tutabiliyor musun?
Ben Erman Bey ne yalan söyleyeyim, ben bu...
Şimdi küçük bir deney yapacağım sana. Bir 10-15 saniye en azından burada başlarsak çalışmalarla 40-45 saniyeyi bulabiliriz. Tut.
Erman Bey
Burundan veriyor musun diye bakıyorum, vermiyorsun. 10-15 saniyen var. Orada 45 saniyeye kadar çıkabilirsin çalışmalarla.
çok rahat Erman Bey, ben yani bu nefesini tutma konusunda o kadar tutkuluyum ki gerçekten inanamazsınız. <laughs> Bana nefesini tut diyen diyene, benim zaten normal günlük hayatımda da daha önce bu süper kahraman olmadığım işlerim oldu. Onlarda da mesela insanlar duyuyorlar, öğreniyorlar falan. Hemen ilk soru şey olur yani. Okan Bey merhaba, ya bir nefesinizi tutar mısınız? Ben bu şekilde bir tutkum vardır benim.
Bir problem daha var. Şimdi mübarek aylara giriyoruz. Şunu diyebilirsin bana. Ben dini bütün bir insanım. Mübarek aylarda NATO toplantısı basmak istemiyorum. Yani oradaki çünkü sonuçta bazı insanlara zarar verebilirsin.
Yani şöyle şimdi Ramazan ayında olduğu sürece benim bir tane şeyim vardır, ritüelim, iftar ritüelim.
Böyle bir kaygın var mı?
Ben pizza severim.
Ben pizza yerim.
Biz de yeriz.
Ben tabii ki iftar saatinde pizzamı söylerim öyle.
Sevinmez mi?
Onun dışında hiçbir problemim yok. Ben orucumu da ibadetimi de ederim. NATO toplantısında basarım. Sorun değil. Ben gerekeni yaparım yani.
Korkusuz birine benziyorsun. Seni sevdim.
Tutkulu, korkusuz ve pizza sever. Beni böyle özetleyebilirsin.
Güzel bir üçlü. Nefesini de tutabildin. Lisede terksin.
Lisede de.
Ve aynı zamanda tatlısın. Bu kombinasyon bizde çalışır mı? Çalışabilir. Birkaç tane farklı süper kahraman arıyorum çünkü ben. Ondan sonra birkaç farklı konsept var aklımda. Bir tanesini Quidditch turnuvasında oynatacağım. Bir tanesini işte daha farklı şeylerde falan düşünüyorum. Böyle Hulk'umtırak bir şey. Seni de NATO binası basmada kullanabiliriz.
Ya en güzel de görev de bana gelmiş.
Evet.
Biri Quidditch'te top oynuyor. Bir tanesi Hulk sinirlendi. Gerginliği azalınca takılıyor falan.
Senden tek bir ricam var. Eğer sigara falan içiyorsan en azından bu 3-4 ay bırak. Çünkü 30 saniye kadar nefes arttırman gerekecek.
Tabii doğru söylüyorsunuz.
15 saniyeden 45 saniyeye çıkmak seni biraz zorlar. Altına sıçma ondan sonra ben nefesimi tutuyorum derken büyük bir rezillik olur. NATO'ya karşı da bizi rezil etme.
Ben elimden geleni yapacağım. Nefes tutma sürecimi de 1,5 dakikaya kadar çıkarmayı planlıyorum. Ama hakikaten yani orada o kadar gaz atmışız, adamların toplantısını basmışız, bir sürü olaylar falan. Hakikaten orada ben de bayılırsam çok büyük rezillik olur yani.
Peki mesaj vereceğiz.
Mesajımız ne olacak?
Bir mesaj vermemiz lazım. Şimdi NATO toplantısını bastık. Sen orada bir mesaj vereceksin.
Hı hı.
Sonrasında 40 saniyelik çıkışını nefesini tutarak yapacaksın.
Belirli bir mesajınız var mı sizin, yoksa ben mesela...
Valla onu ben de düşünmedim, ne yalan söyleyeyim. Böyle kendi aramızda şey yaparız yani, NATO'ya dur de falan olabilir.
Ya...
İnşallah buradan çıkışta da vurulmayız. Dur bakalım ondan sonra.
<laughs> Hayırlısı olsun.
NATO mermer, NATO kafa. Böyle kelime.
Böyle şaka birazcık da mizahi, hem mizahi hem şeye gider yani.
Neither NATO nor Birleşmiş Milletler falan.
<laughs>
Bunlar hepsi olabilir yani.
Böyle şeyler yapabiliriz. Bilmiyorum, ben hakikaten çok okey.
Tamam. Bunu düşünelim. Bunun üzerine konuşalım.
Ben mesajınızı elimden geldiğince... Bir tek şöyle bir problemim var. Nefesimi tutarken veremem bu mesajı.
Yok, gerek yok.
Ben mesajı veririm, sonra nefesimi tutmaya başlarım.
Mesajı verirsin. Tuttuğun gibi çıkarsın.
Gazı, aynen, gazın atılma anını siz ona göre ayarlayın.
Ya gaz atıldığı anda hemen ver mesajı. Birkaç saniye gaz yesen de bir şey olmaz.
Siz bana bunu taahhüt ediyor musunuz?
Alışkınsındır.
Bu gazı yedikten sonra birkaç saniye bir şey olmayacağını.
Türkiye'de yaşıyorsun ya.
Ha. Yemişliğim vardır diyorsunuz.
Yani muhtemelen o nedenle bence sıkıntı yok. Harika.
Çok teşekkür ederim Erman Bey.
Arayacağız sizi.
Tamam, ben bunları İK'ya bırakıyorum.
Tabii.
İnşallah İK'da
Tabii. NATO toplantısını da bırakın. Süper kahraman benim biliyorsun zayıf karnım, o benimle kalsın.
<laughs> o sizin olsun. NATO toplantısında ben İK'ya da bırakmıyorum. Alıp cebime koyuyorum.
Nefes tutmayı unutma.
Ben de o iş. Merak etmeyin.
Görüşürüz.
Böyle yapsam ben direkt böyle koyabilir miyiz?
Suray'a soracağız onu.
Ha, Suray. Neyse uğraşma.
Sen gel diyecek, öyle mi düşeceksin?
Puflayayım istiyorum ben burada. <laughs> Koyar mısın?
Koyarım, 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 koyarım.
Abone ol.